Hepinize merhabalar dostlarım, kanala ve videoma hoş geldiniz. Bugün T R X T F sitesiyle yeniden karşınızdayım dostlarım. Açıklamada bulunan linkten sisteme giriş yapıp kayıt olabilirsiniz. Ee, bugün yatırımıma bir elli tron daha ekleyeceğim. Ee, bizden şimdi kayıt olmayı göstereyim dostlarım. Bizden bir adet cep telefonu numarası, daha sonra giriş şifresi ve para çekme şifresi olacak şekilde iki adet şifre isteniyor. Alttaki davetiye kodu kısmı ellemiyoruz. Daha sonra sign up deyip e, başarılı bir şekilde kaydımızı oluşturuyoruz. Şöyle benim bir adet hesabım var. Hesabımıza giriş yapalım. Videoya devam edelim. Bu arada dostlarım e, bu alttaki doğrulama koduna da tıklamayı unutmayın. Şöyle tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi sign up diyelim. Evet, kaydımız başarılı bir şekilde oluştu. Şimdi yatırımımıza, yatırımımıza bir elli tron daha ekleme yapacağız. Toplamda zaten yüz yirmi tronluk bir yatırımım vardı sistemde. Şöyle gördüğünüz gibi başta kayıt olduğumuz için bize sekiz yüz seksen sekiz, sekiz bin sekiz yüz seksen sekizlik bir bakiye verdi. Bu bakiyeyi tabii ki de çekemiyoruz. Günlük olarak yüzde altılık bir kazanç veriyor sistem bizlere. Ee, şöyle kazanç tablosunu da göstereyim sizlere dostlarım. Ee, bu arada bu da şeymiş, kapalı tutma e, oranıymış. İşte bizlere diyor ki bakın e, start yüz T R X diyor. Minimum yüz T R X ile invest kısmına girebiliriz. üç gün boyunca kapalı tut, günlük olarak bir nokta ikilik bir kazanç verelim diyorsa sana. üç günün sonunda e, ana paran artı bir nokta ikilik kazancınla ayrıl diyor bizlere. Şöyle alt kısımda bulunan davetiye linkinizden arkadaşlarınızı davet ederseniz yatırımlarından komisyon geliri elde edersiniz. Ee, daha sonra trading kısmında da günlük miningimiz çalışıyor dostlarım. Makinamız çalışıyor. Buradan bizlere kazanç gelecektir. Buradan toplamayı unutmayın. Gördüğünüz gibi biz şu anda V I P sıfırız. Tıklayalım V I P'lere. İşte beş tronluk bir yatırım yap diyor. V I P altı, e, V I P bir ol diyor. V I P birin bize kazancı günlük yüzde altıymış. E, elli bin tronun üstündeki yatırımlar e, günlük olarak altı buçuk yedi sekiz arası bir kazanç vermekteymiş bizlere. Ana sayfaya gelelim tekrardan. Şimdi para nasıl yatırılır, para nasıl çekilir onu göstereceğim. Bu arada app kısmı da mevcutmuş sistemde. Tıklıyoruz buraya. E, gördüğünüz gibi dosya otomatikman indirilmeye geçti. İndirebilirsiniz dosyanızı da, e, uygulamanın linkini. Buradan takımınızı görüntüleyebilirsiniz dostlarım team kısmından. E, benim şu anda sıfır gördüğünüz gibi takımım. Şimdi deposit nasıl yapılır, para nasıl çekilir onu göstereceğim. Deposit kısmına geliyoruz. Transfer to Basic Account diyoruz. Buraya bize bir adet adres verdi. Bu adresimizi kopyalıyoruz. Minimum beş tron olacak şekilde yatırım gerçekleştiriyoruz. Şöyle bir elli tronluk bir yatırım daha gerçekleştirelim. Evet dostlarım, gönderdik elli tronumuzu. Şimdi bakiyemizden çekilmesini bekleyeceğiz. Ee, şöyle gördüğünüz gibi elli tronumuz çıktı. Cüzdanımızdan Recharge Complete butonuna tıklıyoruz. Ve elli tronumuzun hesaba geçmesini bekliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi direkt anında geçti sanırım. Şöyle sayfayı yenileyerek e, T R X Deposit kısmına düşmesini bekleyeceğiz. Şu anda bir onay sürecinde. T R X Deposit kısmına düşsün. Videoya devam edelim dostlarım.
Şu anda bakiyeye yansıdı gördüğünüz gibi. Sadece onay bekleniyor. Onay yapılsın, hesabımıza düşsün. Videoya devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi dostlarım elli tronumuz hesabımıza geçti. Onayı da aldı. Şimdi hemen withdrawal kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi elli trona günlük e, olarak üç tron veriyormuş bizlere. Adresimizi yapıştırıyoruz. Daha sonra tron miktarımızı, alt kısma da şifremizi isteniyor bizden. Yani para çekme şifremiz. Şöyle para çekme şifremizi de girdikten sonra confirm butonuna tıklıyoruz. Ee, adres başka bir hesapta kullanılıyor dendi. Şimdi başka bir adresi deneyelim. Şöyle yapıştırdık farklı bir adres. Gördüğünüz gibi successful dedi dostlarım. üç tronumuzun hesaba geçmesini bekleyeceğiz. Bu arada bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Onun bilgisini vereyim. Açıklama kısmında e, Telegram grup linkimiz mevcuttur. Şöyle gördüğünüz gibi üç tronumuz da hesabımıza ulaştı. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlarım. Kendinize iyi bakın.